Okulların açıldığı ilk günüdür. İşte o pembe tablo çizdiği, Sayın Bakan'ın pembe tablo çizdiği okullarımızdan bir tanesindeyiz. Lefkoşa'nın göbeğinde üçüncü yılı olan yeni bir okuldur burası. İş insanları tarafından yapılmış, bakanlığa teslim edilmiştir. Gördüğünüz gibi üçüncü yılıdır ki konteynerler burada ek bina yapılacak diye inşaat alanına dönüştürüldü. Bir ay önce, bir ay bile olmadı, inşaat başladı. Dün çalışmayla sendikaları yanıltmak için, sendikaları haksız çıkarmak için Sayın Bakan, Bakanlık, hükümet dün pazar burada işçi çalıştırarak gördüğünüz lamarinaları çaktırdı. Konteynerlerin dibinde olan bu lamarinaların lütfen çekmenizi, yakından çekmenizi rica ederim. Oldukça büyük bir tehlike arz ediyor bunlar. Bu çocukların herhangi bir tanesine bir şey olursa bunun sorumlusu Eğitim Bakanı olacaktır. Bu çocuklar böylesi bir ortamı hak etmiyorlar. Derhal bu bakan istifa etmelidir. Çünkü toplumu yanıltıyor. Çünkü pembe tablo çiziyor. İşte gördüğümüz durum budur. Ve bu çocuklar bunu hak etmiyor. Evet, teşekkür ederim. Genel sekreterim devam edecek.
Evet, de, değerli basın mensupları, e, bu okul yeni bir okul. Ancak eğitimde yaşanan sorunlar sadece binalarla, bina altyapılarıyla sınırlı değil. Okul kısa sürede yedi yüzlere yaklaştı nüfusu. Okul ihtiyacı olmasına rağmen bu düşünüleceğine oturma bankı olmayan, bir ağacı gölgesi olmayan, kantini yeterli olmayan, tuvaletleri yeterli olmayan, küçücük sınıflarda kalabalık öğrenciler ve yazılmaların devam ettiği, çünkü nüfus geliyor, yazılmalar devam ediyor, bakanlık baskısıyla devam ediyor. Böyle bir ortamda bir yandan da inşaatlar ve konteynerler devam ediyor. Şimdi bu sıcakların devam ettiği dönemde konteynerde ders yaptı mı Sayın Bakan? Oturduğu yerde klimaların nasıl çalıştığını, bakanlığın ne olduğunu herkes biliyor. Ama bu çocuklara reva görülen Veya açlıkları için günlük beş T L bütçe bile ayırdığı zaman bununla övünen bir bakanlık artık eğitime verebilecek bir şey kalmamış demektir. Bakın, öğretmenler ve okul idareleri bu zor durumda e, çalışmaya çalışırken onların özlük hakları ile ilgili özellikle iki bin sekizden sonra atanan ve birçok sorunu olan öğretmenlerin emeklilikten tutun çalışma, eşit işe, eşit ücret ve diğer özlük haklarına kadar hiçbir şey konuşmazken ne yapıyor Sayın Bakan? Bütün öğretmenlere diyor derslerini denklik olabilecek şeyleri de düşünmeden maksimum yapın. Öğretmenleri adamına göre görevlendireceğim, kimse ses çıkarmayacak diyor. İhtiyaç olan okullara öğretmen atama yerine, eksikleri tamamlama yerine diğer öğretmenlere, okul idarelerine yük bindirerek bunları telafi etmeye çalışacağım. üç saat, iki saat öğretmeni o okuldan o okula götürüp bu dersleri telafi etmeye çalışacağım. Demin aramızda dolaşan sayısız çocukların destek isteyen özel eğitim çocuklarını biliyorsun. Bakanlık da biliyor. Rehberlik hizmetlerinde destek isteyen çocukları biliyor. Ancak bunlara bir özel eğitim öğretmeni, bir de rehber öğretmen atayarak kadrolar tamamdır. Ve bu yıl kadrolardan tutun okul altyapılarına kadar zaten kronikleşmiş olan diğer sorunları saymıyorum. Okul bütçelerini tamamen velilerin sırtına yükleyen ve televizyon programlarında da aslında velilerden para toplanması yasaktır diyen böyle bir takiyeci, böyle bir ikiyüzlü bakanlık yönetimi olamaz. Bugün okullarımızın yeni bir okulda yaşadığı bu sorunlar diğer okullarda farklılaşan ve kendine özgü sorunlarla birlikte yüzlerce sorunla boğuşmak zorundadır okul idareleri ve öğretmenler. Ama ne yapıyor Sayın Bakan? Temel haklara, öğretmenlerin haklarına saldırıyor. Nitelikli kamusal eğitime saldırıyor.
İşbirliği yaptığı, talimat aldığı A K P çevreleriyle birlik olmuş, laik, bilimsel, demokratik eğitimin bitirmek için uğraşıyor. Halk çocuklarının gittiği bu okulları artık gidilemez yapmak için ve paralı okullara teşvik için uğraşıyor. Böyle bir bakanın kamusal eğitim bakanı olması bu ülke için bir şanssızlıktır. Ve yapabileceği böyle bir anlayışla eğitime verebileceği başka bir şey kalmamıştır. Sayın Bakan nitelikli eğitimi tartışmayı bir yana bırakmıştır. Bakınız, diploma krizleri oluyor, diploma sahtekarlıkları oluyor, bakan ortada yok. Tecavüzcüler oluyor, bakan ortada yok. Tacizler oluyor, bakan soruşturma ortada yok. Birçok suç unsuru yaşanıyor. Örneğin uyuşturucudan adı anılan öğretmen bakanlığa istihdam ediliyor. Bakan ortada yok. Ne için vardır? Okul idarelerine baskı yapmak için vardır. Ne için vardır? Özgürlük adı altında bu ülkede siyasal İslam'ın okullara girmesini örgütlemek için vardır. Bugün elçilik mensupları ile birlikte birçok okulda başörtülü öğrencileri okullara gönderen bu bakandır ve onun işbirliği yaptığı A K P'dir. Ne için uğraşıyor? Meslek liselerinde atölyesi olmayan, atölye şefi olmayan, bölüm şefi olmayan normal okullarda okul müdürü, muavini eksik, öğretmeni eksik kadrolarla bu binalarda, yeni okulda gördüğünüz bu tabloda biraz sonra oradan geçmeye çalışırsanız iki öğrencinin yan yana geçemile, geçemeyeceği alanlarda tek bir ağacın olmadığı, oturacak doğru dürüst yerinin olmadığı okullarda tam gün için uğraşıyormuş. Aklımızla, toplumun aklıyla dalga geçiyor. Eğitimde nitelik, niteliği konuşmayan bu bakan, eğitimde nitelik meselesini hiç ele almayan bir bakanlık bizim ve toplumun aklıyla dalga geçiyor. Yok tam güne geçtim, yok okullarda sorunsuz hiçbir sorun yoktur. Yok on dokuz okul yaptım, gördüğünüz gibi iş insanlarının yaptığı okulları ne hale çeviriyor. Bakınız, burasının parasını ödeyip burayı yapan burayı gelse okula ödediği parayı geri alacak.
O hale getirdi okulu. Ve böyle bir ortamda sadece kimi suçluyor? Okul idareleri. Kimi suçluyor? Öğretmeni direniyor diye öğretmen haksız kesintilerle cezalandırıyor. Görevlendirmeleri adamına göre yapıyor. Haksızca yurt dışı izinlerini adamlarına göre yapıyor. Geçici torpilli öğretmenleri adamına göre, partiye göre atıyor. Böyle bir haksızlığı, böyle bir uygulamayı bu toplum hak etmedi. Bu çocuklar, bu gelecek böyle kazanılamaz. Bu çocukları sınıf geçirerek, her yıl Bakanlar Kurulu kararı ile geçirerek olması gereken parasız bilimsel yarış atı gibi seçmeci sınavlarla organize ettiği bu sistemi ortadan kaldırarak çocukların başarılarına göre yönelmesini sağlaması gerekirken her yıl çocukları da rüşvete alıştıracak şekilde geçirerek böyle bir sistem icat eden bu bakan hala daha orada oturuyor, hala daha topluma yalan söylüyor, hala daha aldığı operasyonları ile bir takım alangiri işlerle partisine, siyasal emellerine hizmet edecek uygulamalarla ve bunları örtü yaparak okullarda eğitimi algı üzerine kurmaya çalışıyor. Biz öğretmenler olarak bu toplumun geleceğiyiz. Bir ülkede aydın öğretmen topluma desteğini çekerse o toplum biter. Bu öğretmenler her şartta eğitime devam ediyor. Bugün de ediyor. Onların sağladığı imkanlarla değil, bu çocuklara, bu topluma yaş duyduğu hissiyatla, sevgiyle, saygıyla bunu yapıyor. Ama bunu bu öğretmen hak etmiyor. Bu toplum bunu hak etmiyor. Ve bu bakanın yapabileceği tek şey vardır. Bir gün bile beklemeden eğitime yarattığı bu takozu kaldırmaktır. Yani istifa etmek.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler öğretmenlerimiz.